El emeği eserler sanatseverlerle buluştu. Resim kursu yıl sonu sergisi öğretmen evinde açıldı. Ödemiş Belediyesi'nin kültür ve sanat etkinlikleri çerçevesinde düzenlediği resim kursuna katılan kursiyerlerin yıl boyunca hazırladığı eserler düzenlenen sergiyle sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Resim öğretmeni Emine Bayındır koordinatörlüğünde gerçekleşen kurs çalışmalarında ortaya çıkan özgün eserler on dokuz yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında Ödemiş Öğretmen Evi'nde sergileniyor. Sergi açılışında Ödemiş İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürleri Ahmet Turan Yüzük ve Süleyman Güneş de hazır bulundu. Katkılarından dolayı Ödemiş Belediyesi çalışanı İrfan Yılmazlar'a teşekkür edip aynı zamanda kursiyerlere teşekkür belgesi takdim eden resim öğretmeni Emine Bayındır şunları söyledi.
Herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ödemiş Belediyesi'nin kültür sanat faaliyetlerinin yıl sonu, iki bin yirmi beş yıl sonu sergisindeyiz, resim sergisindeyiz. dokuz tane katılımcıyla, katılımcıyla birlikte bu sergiyi açtık. Belediyemize çok teşekkür ediyorum. Bu arada benim için e, güzel bir şey, e, İrfan e, Yılmazlar'la birlikte bu sergiyi açıyor olmak. İrfan Bey yıllardır bu sergiler belediye bünye, e, çatısı altında açıldığından itibaren bize her zaman destek oldu. Emeğiyle, her türlü bir istediğimiz her şeyi karşılamaya çalıştı. Çok teşekkür ediyorum. O yüzden ayrı bir mutluluk. Teşekkür ederim size.
Arkadaşlarım adına fedakarca bize hem öğretmenlik hem arkadaşlık yapan Emine öğretmenimize küçük bir buket sunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum emekleri için kendisine.
Sanatseverler ve davetliler sergiyi gezerek kursiyerlerden eserler hakkında bilgi aldı. Katılımcılar tarafından eserlerin incelenmesinin ardından serginin koordinatörlüğünü üstlenen resim öğretmeni Emine Bayındır ile bir röportaj gerçekleştirdik.
Efendim şu anda Ödemiş Öğretmen Evi'nde Ödemiş Belediyesi'nin e, kursiyerlerinin hazırladığı yıl sonu resim sergisinde Emine Bayındır öğretmenimizle beraberiz ve sergiye dair düşüncelerini alacağız. Buyurun Emine Hocam.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ödemiş Belediyesi'nin resim kursunun yıl sonu sergisini hazırladık.
Sanatseverlere de tanıtmak istedik, yaptıklarımızı göstermek istedik. Kara kalemle başlayıp yağlı boyayla tamamladığımız, sulu boya eserlerinin de olduğu, dijital çalışmaların da olduğu bir yıl geçirdik. dokuz tane kursiyerimizle açtık sergimizi. Daha öncesinde pandemi ve kötü depremler arkasından yapamadığımız sergiler de vardı. üç yılın arkasından bir moladan sonra tekrar sergimizi açtık. altmış eser var. İnşallah beğenirsiniz. Kursiyerlerimiz de e, güzel iş çıkardılar. Önce emeklediler, sonra yürümeye başladılar, koşmaya başladılar arkasından. Siz de göreceksiniz zaten hepsi kendi kurgularını, kendi kompozisyonlarını oluşturdu. Boş bir tuvale kendi kompozisyonunu yapmak çok zordur. Hayal gücü ve bilgi ister. Ellerinden geleni yaptılar. Hepsiyle de ben e, çok gurur duyuyorum. Güzel çalışmalar yaptılar. Teşekkür ediyorum herkese.
Emeklerinize sağlık. Peki sergimiz ne kadar açık kalacak? Bugün açılışını gerçekleştiriyoruz.
Evet. Bugün ayın on dokuzu yirmi ve yirmi birine kadar devam ediyor. Biz pazartesi sabah toplayacağız ama pazar günü burası açık olmadığı için sadece iki günlük bir süremiz var. Bu akşam, yarın ve yarından sonra olmak üzere. Bütün sanatseverleri bekliyoruz.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sergide eserleriyle yer alan kursiyerler Cemal Okan, Fatma Karaceviz, Ferah Aydıner, Gizem Özkan, Hilal Gürsu, Melek Göztepe, Mustafa Akgül, Nilgün Gacaroğlu ve Seçil Akgün Çelik oldu. Çalışmalar farklı teknikler ve tarzlar kullanılarak hazırlanmış eserlerden oluşuyor.